Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz üzere Steam grubumuzdayım. dört yüz yirmi beş kişi olduk arkadaşlar. Ee, Steam grubumuza katılanlara skin dağıt-, dağıttığıma inanmayanlar vardı. Hani onlara inandırmak için değil de hani dağıttığımı görmeniz için video çekecek, çekmek istedim. Çünkü çok yorumlar gelmeye başladı bayağı şey diye. dört yüz yirmi beş kişi olduk arkadaşlar. Bir de videonun sonunda sürprizim var. Ee, şu an yanımda Furkan var. O da bir takipçim. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Ee, evet arkadaşlar, şu an bir liralık filan skin dağıtımına ben başlayayım. Mesela trade offer atanlardan direkt şöyle bir güzel. Şöyle on beş kişiye bir dağıtalım arkadaşlar. Şöyle telefondan onaylayayım. Hemen hızlıca bitirelim. Hmm. Evet arkadaşlar, siz de, e, yeni gelen bu videoyu yeni izleyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Siz de, e, Steam grubumuza katılarak bedava skin kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, siz de bizim Steam grubumuza katılın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle bir sticker gidiyor. Güzel bir sticker gidiyor Gonger arkadaşımıza. Hemen şöyle onu da onaylayalım. Ee, onları da bir yazalım. Dominis, Dominis'e yolladık. Evet, Dilet yazıyor. Ee, başkalarına yollayalım hemen. Neden yolladın diyor ya. Hediyem olsun yazalım. Hemen böyle yoldan geçene hemen böyle bir takas şeyi atalım. Hemen mesela kim olabilir? Kim olabilir diye bakıyorum da arkadaşlar, böyle bir takas oyundalar şimdi, rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar bir de yeni eklediğim arkadaşlara söyle ama bunu onayladı. Arkadaşlara, eee, e, bilginizi arkadaşlar, böyle reklam yapmak için ekliyorum arkadaşlar. Eee, Evet, işte bu yüzden böyle bekle diyorlar. Teşekkür ederim. Video üç dakika oldu ya. Heh, tamam, takas yapalım. Mobilden onaylayalım. Evet arkadaşlar, birazcık uzun sürebilir video ama sıkıntı yok. Bu hemen videoyu atacağım. Ee, İnşallah e, güzel bir video olur. Ee, bir arkadaşımıza da bir sticker gidiyor. Ee, şöyle bir sticker verelim. Videodayım, skin dağıtıyorum diyecektim. Şöyle. Evet, başka birimize geçelim hemen. Furkan, sen neler düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bu konu hakkında işte bir sürü kişiye skin dağıtıyoruz.
Aynen. Bir de videonun
Yine mayaları yersin. Videonun sonunda da bıçak çekiliş yapacağız.
birazcık aynen.
Tabii.
Evet arkadaşlar, onu da anlatacağım sizlere. Şöyle hediyelerimizi verelim. Hızlı bir şekilde. Bunun şu şeyi onaylamadı bu. Heh, onaylamış. Ee, skin dağıtıyorum. Hızlı kabul eder misin? Evet arkadaşlar, ben şimdi bu videoyu bir durdurayım. Sonra tekrardan başlatayım. Ee, çünkü böyle bir uzun sürecek. Hem de sizi hani başınızı ağrıtmayayım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an skinleri dağıttım. Ee, şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu e, sadece Steam grubumuza katılanlara verdiğimi hani kanıtlamak için değil de sadece bir, çünkü vermiyor filan da demişler arkadaşlar. Ben verdiklerim zaten güzel yorum attılar. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, Skype'tan bize bir şey gösterecek olan bir Furkan'ımız var. Furkan bana videodan önce dedi ki hani daha yeni tanıştık.
Ee, dedi senin kanalını beğendim. Ee, çekiliş yapmak istiyorum dedi. Steam bakiyem yüz yetmiş lira dedi. Hani bir item çeksem dedi. Sen onu çekiliş yapar mısın dedi. Whopper adlı arkadaşım. Ben de dedim ki severek yaparım. Hem de güzel bir etkinlik olur. Hem de takipçimizden hani takipçilere hediye olur. Şimdi pazarı aç bakalım. Bir yüz yetmiş liraya bir skin beğenelim. Ee, arkadaşlar katılmak için yapmanız gereken açıklamada yazacak. Açıklamadakileri yapmanız zorunlu arkadaşlar. Ee, bilginize hani bir en kötü bile bıçak olabilir. Furkan, ee, bir pazar açsana.
Açıyorum.
Ee, bakalım e, neler varmış. Pazar daha açılmadı mı Furkan? <laughs>
Açalım. <laughs> Bir saniye.
Heh. Bir knife yazalım oraya bir. Knife'a bak bakalım. Arkadaşlar, e, şimdi hemen çekmeyi, hemen gözünüzün önünde almayı planlıyorduk arkadaşlar. Topluluk pazarında ne sıkıntısı vardı? Ha, yüz yetmiş bir liraya bir tane bıçak var. Evet arkadaşlar, şu an ekranda gördüğünüz bu fiyat aralığında bir bıçağı hediye edeceğiz arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken açıklama kısmında iki üç madde olacak arkadaşlar. Kesin zorunlu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Furkan'a gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Furkan, senin demek istediğin bir şey var mı?
Herkese bol şans diliyorum.
Arkadaşlar, katılmanız gereken trade offerlarınızı bu videonun altına bekliyoruz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Steam grubumuza katılın. Direkt skininizi kazanın. İyi günler. Hoşça kalın.